Bülbüloğlu Vinç BVSAN halka arz tarihi ve detayları. Sermaye Piyasası Kurulu'ndan onay alan Bülbüloğlu Vinç BVSAN koduyla 11,5 milyon adet payını 26-27-30 Ocak tarihlerinde halka arz ediyor. <clears throat> BVSAN halka arzına dair tüm detaylar kurulun detaylı izahname bilgileriyle netlik kazandı. Sermaye artırımı ve ortak satışıyla gerçekleştirilecek halka arz detayları şöyle. Halka arz 26, 27, 30 Ocak 2023 Perşembe, Cuma, Pazartesi olarak belirlendi. Eşit mi, oransal mı? Oransal dağıtım yöntemiyle gerçekleştirecek. 1 TL nominal değerli payın fiyatı 31 lira. BVSAN halka arz kodu BVSAN. Bülbüloğlu Vinç halka arz tahsisat oranları 11,5 milyon TL nominal değerli payların 6 milyon 95 bin TL nominal değerindeki %53 oranındaki kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, 230 bin TL nominal değerdeki %2 oranındaki kısmı şirket çalışanlarına, 2 milyon 850 bin TL nominal değerli %25 oranındaki kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara, 2 milyon 300 bin TL nominal değerdeki %20 oranındaki kısmı yurt dışı kurumsal yatırımcılara gerçekleştirilecek satışlar için tahsis edildi. Bülbüloğlu Vinç halka arz büyüklüğü nedir? Bülbüloğlu Vinç BVSAN sermaye artırımı ve ortak satış yoluyla toplamda 11,5 milyon adet payın satışını gerçekleştirecek. Payların tamamının satışı gerçekleşmesi halinde halka arz büyüklüğü 356,5 milyon TL'ye ulaşacak. T1, T2 bakiyeler kullanılabilir mi? Halka arzda T1, T2 bakiyeler kullanılamaz. Bülbüloğlu Vinç halka arz hangi bankalar ve aracı kurumlar tarafından yapılacak? Alttaki gördüğünüz bütün banka ve aracı kurumlardan Bülbüloğlu Vinç'in halka arzını başvurusunu yapabilirsiniz. Bülbüloğlu Vinç halka arz borsada ne zaman işlem görecek? Resmi olarak halka arz sonuçlarının 31 Ocak'ta açıklanması öngörülürken şirket paylarının ise Şubat'ın ilk haftası işlem görmesi bekleniyor. Bülbüloğlu Vinç halka arz edilen paylar ne zaman hesaba geçer? Halka arzın son bulacağı 30 Ocak tarihinden sonra 3 işlem günü içerisinde yatırım hesaplarında görülecek.